Merhabalar, eğer narsist bir insanla birlikte olduğunuzu düşünüyorsanız lütfen şu konuya da bir dikkat etmekte fayda olduğunu hatırlayın. Genellikle sizin daha önceden yaptığınız ve size ait olan, sizin büyük bir keyif aldığınız iş varsa onları yapmanıza müsaade etmezler. Eski arkadaşlarınızla çıkmanızı istemeyebilirler. Diğer insanlarla yaptığınız faaliyetleri durdurmaya çalışırlar. Yani bir anlamda sizi sosyal ilişkilerinizden uzak tutmaya çalışırlar. Bunun en belirgin nedeni size yapacakları manipülasyonlarda yakın çevreniz tarafından uyarılma ihtimalinizi ortadan kaldırmaktır. Birlikte takılalım, beraber yapalım, o aktiviteleri birlikte yapalım, yürüyüşlere birlikte çıkalım, yüzmeye birlikte gidelim, spora birlikte gidelim, çay kahve içmeye birlikte gidelim diyerek her şeyi sadece onunla yapmanızı isterler. Diğer herkesten uzaklaştırırlar. Aman dikkat.